Hepinize günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bir kahvaltıya giriştik. Afyonkarahisar'da. Kuruluk, kuruluklardan kahvaltılık hazırlayacağız. Kuru biber ve biraz da içinde patlıcan var. İbrahim'in arkadaşı getirmiş gelmiş bunları. Ee, bunları sabah kahvaltıda çocuklar seviyorlar. Yap yeriz dediler. Ben de şöyle hemen biraz bütün bütün çekirdekleri de çıkarmış. Annesinin de ellerine sağlık bu arada. İzliyor bizi herhalde o da. Şöyle küçülttüm ben bunları. Maşallah pek güzel kurutmuş o da. Ben getirmedim. Bizim burada kurumuz yoktu. Şöyle ben bunu hemen tüpe koyayım. Haşlansın burada. Kusura bakmayın galiba elimizdeki imkanlar bu kadar. Böyle çekim yapabiliyoruz. Sizleri videosuz bırakmamak adına çekmeye gayret ediyoruz. Şuraya da patates fırına süreceydim aslında. Ee, doğradıydım. Hemen şey yapıverdim. Haşlattım, artık kavuracağım. Sonra şu bu burada kaynasın. Biraz kaynadıktan sonra kavururuz onu. Sarımsakla şeyle. Ben de soğanlarımı doğruya koyayım. Beklemede kalın. Geliyoruz hemen. Biberlerim oldu, haşlandı. Ee, güzel de haşlandı. Ben onu bir kaşığıyla çıkarayım şöyle. Soğanlarım da orada kavruluyor. Sıcak. Süzgecimiz de burada bir tane. Başka da yok. Ondan elimi yaktı. Soğanımız da kavruluyor yana. İbrahim bir bak.
Yanlış.
Yanlış mı? Öyle karıştırıyor tavayı, geliyor hemen. Hemen geldim. Hemen geldim. Karıştıramadım tavayı. Tamam geldim. Şöyle. Oldu bu. Çok güzel haşlanmış. Hı. Tenceremizi şuraya alalım. Yer dar. Şu sarımsağı şuna doğrayan bir közlenmiş biber, şey, kavrulma biberi. Çok da pişmesin diye ondan geç yaptım. Şuna da patates kavuracağım. Patatesi fırına sürecektim de. O da doğradıydım fırınlık. Baktım geç kalacak. Hemen gayet sürüverdim öyle. Tamam. Salçaları koyayım anne bunu.
Patates kavurmasında ilk soğanı mı kavuruyor?
Heh, ilk soğanı kavuruyorum. Patates öyle haşlanmış patates ya.
Hı.
Şöyle biber domates salçası karışık. İkisine de aynı şekilde. Bu biber kavurmasına çok mu gelir ki? Hı. Patatesi de koyayım. İkisine de azar azar koyacağım. Şöyle koydum. Kavrulsun bir yandan da. Sarımsakların çok kavrulmasını istedim. Sonradan doğradım. Şimdi şöyle kokusu belirgin olsun diye. Birer tane soğan doğradım ben buraya. Sanki salçası çok gibi geldi ona. Heh. Ayarlayamadık. Diye söylediğim gibi. Uzun uzun doğradım. Soğanlar içinde güzel oluyor. Şöyle. Ee, sizlerle bugün kahvaltıdan sonra mercimek köftesi yapacağız. Maydanoz bulamadım markette. Varmış bir bağ. O da şey. Şöyle hemen bir damla su. Şöyle biraz domates suyu. Patatesleri dediğim gibi fırınlık doğradıydım. Dağıldı. Olsun. Baharatlarını da şöyle koyalım onun. Ee, işte acı biber iki tane. Azıcık kimyon, tuz. Fırınlık hazırladıydım ya. Onun için baharatlandırıp da sürecektim fırına. Ee, şimdi şuna da bir damla hemen azıcık su. Biraz, biraz da domates suyu. Şöyle. Ben biber, domates e, şeyimi içine katıyorum bunun içine. Çok güzel oluyor. Sos yaparken yeşil biber, acı biber, kırmızı kapya biber. Patateslerim şöyle kavruldu. Patateslerinizi haşlayıp da kavurabilirsiniz. Öyle de güzel olur kahvaltıda. Akşam yemeklerinde de yiyebilirsiniz. Biz bunu çok yaparız değil mi İbrahim?
Hı hı.
Haşlayıp da kavurmayı. Sen yapmıyorsundur burada da. Güzel olur ama fırınlık doğradığım gibi. Doğradım ya bak yuvarlak yuvarlak görüyor musun? Fırınlık doğradıydım ben bunu. Dünkü gibi fırına sürecektim. Dedim bir de böyle yapayım. Seviyor çocuklar dedim.
Ee, baharatlarını kendi keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu zaten pişik ya, hemen beş dakikada şöyle kavrulsun. Tamam bu. Şunu da bir karıştıralım. Buna baharat koymadım. İsteyen koyabilir. Nane koyan mı? İstiyor musun? Nane güzel yakışır buna.
Fark etmez.
Ee, ben oradan alayım da naneyi. Kuru biber kavurmasına nane güzel yakışır. Maydanozumuz olsaydı, maydanoz bulamadım markette. Vardı, çok sararmış. Sordum, abla bize de öyle geliyor dedi market sahibi kız. Şurada nane vardı. Bunlar hazır. Şey, nane şişede. Buna da koyayım nane, buna da güzel yakışır. İsteğe bağlı dediğim gibi. Koyayım baharat buna da nane. Güzel olur ya. Nanenin girdiği her şey güzel olur. Bu damak zevki. Siz de koymayabilirsiniz de. Tamam, bunlar zaten oldu.
Ne yapacağım dedin sen?
Mercimek köftesi yapacağım. Aldım geldim ürünlerimi markette. Aha, oraya koydum, hazırladım, yıkayacağım.
Mercimek köftesi.
Hemen şimdi buram.
Ya bulgur da mı katılıyor?
Bulgur katılıyor. İnce bulgur. İşte benim sene çalkadık ya evde.
Hı.
O çalkadığımız ince bulgur anne ne oluyor dedin ya.
Hı hı.
İşte buna katılıyor o köftelere katılıyor. Tamam, bu biraz olsun annem. Şöyle bir bardak e, mercimeğimi alıyorum ben. Bunu bir yıkayayım. Geçen gün mercimek çorbası yapacağız diye aldıydım. Bunu da sürece kattıydım, altına iniverdim. Şöyle iki üç kat yıkayayım. Market market maydanoz aradım sabah. Ben köyde bulunmuyor diyordum. Şehirde de bulunmuyormuş. Yok abla diyor. Sapsarı geliyor geldiği yerden diyor. Bulgur da aldım. Kahvaltılıklarımı da hazırladım. Şöyle süzgeçsiz de yıkanabiliyor. Ay, yıkadım. Şöyle yıkadım bir bardak, şu bardağın dolusu. Şeyimi, mercimeğimi. Maydanoz, yeşil soğan çok yakışırdı ama bulamadık. Yok. Vay, markette çok kötü sararmış. Şimdi buna üç bardak su katacağız. Yeterli gelir üç bardak. bir.
İki. Yarıya dışa döktü sevgi dünyası. Heh. Acımdan da ölüyorsun. Öğlen kalktı bu oğlan. Bir acıktım bir acıktım. Akşam da yemedim ben. İki yukamız varmış. Onu da suladım. Ekmek de bitmiş burada. Sabah. Heh. Üç bardak suyumu koyuyorum. Bunu üç bardak yeterli geliyormuş buna. Böyle. Şimdi tüpümüze koyalım. Çay arkaya alalım. Bu burada kısık ateşte. Sonra da bulgurunu koyarız. Şimdi kaynasın bu burada. Suyum da sıcak zaten. Heh. Koydum. Kaynasın. Tamam bu. Ee, ben kahvaltımızı bir hazırlayıvereyim. Hemen. O kaynaya olsun. Arkadaşın gelir mi ki? Şöyle mercimeğim haşlanmış. Bakın. O attığım su yeterli geldi ona. Şöyle bulgurunu da katam. Bir bardak. Birazcık daha katacağım ben. Bir bardak da şey kattıydık. Üç bardak da su kattık. Bir buçuk edeceğim bulgurunu. Şöyle. Bu burada bir kabarıversin. Dışarıya taştı, tenceremin dışını batırdı. Bu burada kabarsın. Şuraya da bamya çıkardım pişirmek için. Yazdan koydum. Bu burada kabarsın. Ben çayımı hazırladım. Ekmeğimiz de fırında ısındı. Patatesli ekmeğimiz. Onu çıkaramazsın sen. Dur ben çıkarayım. Dur. Şöyle. Dur öbür bezi getireyim ona çaydanlığı koyayım. Ya da dursun geçeceğim de sonra çıkarıvereyim. Patatesli ekmeğimiz de hazır. Çayımı getirdim ben. Ee, kurularım da bu arada bir güzel oldu. Kuru biber kavurmasını ben zaten çok severim kendim. Şöyle. Aha bak. Soğanlı, sarımsaklı, domates sulu. Yeterli mi bu? Onu ben yiyeyim, sana de atayım. Salçalı, bol soğanlı, iki diş de sarımsak kattım.
Sizler de yapar mısınız kahvaltıya, yazın yorumlara. Kaşığımız şey de yeterli mi sana?
Tamam. Tamam dedim ya.
Yeterli mi? Tamam. Tamam. Onu al verelim, çöp atarız. Ya içine atsak olmasamız temiz. Şöyle patates. Kavurun siz de böyle. Yeterli mi?
Yeter.
Eh.
Yeter.
Küp küp de doğrayabilirsiniz. Şunları oraya koyun, hemen çayım zaten geliyor. Biz kahvaltı edince kadar e, şeyimiz de şişe orada. Mercimeklerimiz. Şöyle bekmez varmış. Onu da açık getirdim geldim. Ne bulduysak dediğim gibi kuru yavan acı soğan aramayız biz.
Suyu niye o kadar çok koydun?
Neye?
Demliğe.
Ee, aha e, hazır olsun kaynak da yemeklere kullanırım diye koydum aslında ben onu.
Hmm.
O da sıcak su geliverdi. Geliyor hemen. Ekmeğimizi de getireyim. Köyde yaptığım patatesli ekmeklerimizi. Isıtmış İbrahim koymuştu, o da kızarmış nar gibi. Çıtır çıtır. Hmm. Hadi bakalım biz kahvaltıyı bir edelim. Şöyle soğanım kavruldu. Şöyle salçasını, biber salçası ve domates salçası karışık benim biliyorsunuz. Ayrı da var da burada ayrı yok. Salçamızı kattık. Köfteyi gösterdim mi? Şey, e, onu da ısladım. Güzel oldu o da. Maydanozu da buldum geldim. Şurada bir market var. Orada varmış. Oradan aldım geldim. Şöyle hemen bir azıcık kavruluversin. Biber kavurmamızı da yedik. Kahvaltımızı da ettik. Bu kadar kaldı. Güzel olmuş. Siz de yapabilirsiniz. Bir kelle soğan doğradım ben buna. Ee, iki yemek kaşığı kadar da işte salça koydum.
Ben az kavruluyorsun. Siz nasıl yapıyorsunuz e, mercimek köftelerinizi? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de siz gibi yapmak isterim nasıl yapıyorsanız. Eksik bir şeysini yapıyoruz mu? Daha güzel oluyor dediğiniz tarifiniz var mı? Yorumlara yazın. Heh, kavruldu bu. Şöyle bir damla su akıtayım da salça kokusu gitsin. Alıyorum bunu. Götürüyorum oraya. Çok güzel kavruldu. Köy salçası da bir başka oluyor. Sen karşıya geç oğlum. Söylediğim gibi evimiz dar olduğu için. Üç bardak su kattım bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kattım. Soğutmadım. Şeyi harcım soğuk zaten. Kahvaltı ettik, dinlendi o bayağı. Ama soğanı bulamadım. Sonunda maydanozu buldum. Şöyle size malzemelerimi bir getireyim. Kusurumuza bakmayın diye söylüyorsun zaten. Şöyle karabiber, tuz, kendi yaptığım biber, nane, bu da isot. Değil mi? Şöyle onları da katam. Tatlı o. Maydanozumu da buldum geldim. Bıçak getireyim. Şöyle maydanozumu da atıyorum. Hepsini bir yoğuracağım ben. Sonradan atmayacağım maydanozumu. İçine kokusu sinsin. Şimdi Bismillah diye yer sofrasına alışkınız ya. Böyle masalarda beceremeyeceğiz biz bu işi. <laughs> Ama Afyonkarahisar'da da bunu yaptık ya. <laughs> Gastronomi, şey, gastronomi şehri dilim de dönmedi. Gastronomi şehri bükmeleriyle meşhur Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'a geldik, böyle bir İbrahim getirdik o zaman. İşte Gazlıgöl'e gittik. Orada e, Afyon'un bükmesi meşhur diye söylüyorlar. O da ben ne bileyim bükmenin öyle küçücük bir şey olduğunu, börek gibi bir şey.
Şunu koyayım geleyim bir ama elimi sıyırırım. Dursun, masamız temiz. Ee, işte e, çarşıya ekmek almaya gittim sabah, kahvaltı edeceğiz. Ee, bayanlar ekmek satıyorlar, ev ekmeği. Küçük küçük börek gibi bir şeyler de satıyorlar. İbrahim vardı yanımda işte. Sen yanımdaydın değil mi? Kim vardı bilmiyorum. Abin var. Abin de olmaya, olmaz ama. Yanımda kim vardıysa şu an hatırlamıyorum. Ee, işte dedi ki bükme alır mısın dedi. Ben de yok ben almayacağım dedim. Ee, işte fiyatını sordum kaç para diye. O da şu para dedi. Ben dedim şu kadarcık bükme pahalı geldi. Yok dedim, ben söylüyorlar meşhur diye de dedim. Ben almayacağım sağ olun pahalıymış dedim. Sonra zorla kadın bana ikram etti, tattırdı sağ olsun. Allah razı olsun, kim olduğunu tabii ben bilmiyorum da satıcı. E, haşhaşlı, e, mercimekli bükmeleri çok güzeldi gerçekten de. E, Afyon bir gastronomi, gastronomi şehriymiş. Bunu da bil, hani öğrendik burada. Biz yoksa İbrahim okumasa buraya nereden gelen de bilem. İbrahim okuduğu için gelip de biliyoruz, duyuyoruz bunları. Ben böyle bir yoğurayım, limonunu da koyayım. Şöyle limon da koydum. İki tane limon sıktım. Kıvamını size söyleyeceğim. Eğer çok güzel olursa siz de böyle yapın ölçülerini. Çok güzel dağılmayan bir tarif oldu bu. Çok güzel oluyor. Marul da olsa iyiydi. Marul almadık galiba. Ben belki elimin çiz işaretlerini bırakamam ya. Yine de <laughs> yapıyorum bakalım. İbrahim'e yap dediydim. O da video çekiyor. Mecbur benim yapmam lazım. Kıvamı güzel oldu. Dağılmıyor. Şöyle. Yeşil soğanımız da yok içinde. Yeşil soğan da konur buna. Koyabilirsiniz. Nar ekşisi de koyabilirsiniz. Biz koymadık. Gerçekten kıvamı çok güzel. Bu ölçülerle yapabilirsiniz. Çiğ köfte yapsak bir gün de çiğ köfte yaparız inşallah. O illa ile iliyende mi oluyor? Bak dağılmıyor bakın. Şöyle. Köftelerimiz. Mercimek köftemiz. Ekşisi de iyi olmuş. İki limon sıktım ya. Şöyle. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendinize göre ayarla. Şöyle.
Hazır almadan bin kat iyidir. Köfte kendi yaptığın. Büyüklüğünü küçüklüğünü dediğim gibi kendinize göre ayarlan. Şöyle yer sofrasına oturacaksın. Yer sofrasında şöyle bir yoğuracaksın. Gerçi soframız da burada da ben kurmadıydım yere. İbrahim okula gideceğim diye acele ediyor. Ben böyle yapayım bunu. Köftelerimi. Zamanı yokmuş, okula gidecek, sınavı mı var, dersi varmış. Ee, videomu kapatmayacağım. Videomun devamında ne gelir bilmiyorum. Ben böyle devam edeyim, yapayım köftelerimi. İçine de e, biber salçası koyduk ya, benim biber salçaları robottan çektiğim için şöyle kabuklu oluyor. Ben işte böyle çok seviyorum içinde gözüktüğü zaman. Biber salçası da içinde gözüküyor. Kendi biber salçalarımı robottan çekiyorum ben. Öyle yapıyorum. O da içinde gözüküyor, böyle her şeyin çok güzel oluyor. Bakın biber salçası onunla. Bazıları sevmez o kabukları göründüğü zaman, benim çok hoşuma gidiyor o renk. Ben böyle devam edeyim. Videonun devamında görüşürüz. Nasıl görünüyor? Mercimek köftelerimizi yaptık. Burada vedamızı edem. Bugünlük benden bu kadar. Ee, siz de yapıp da deneyebilirsiniz. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sevgi dünyasında kalın. Hoşça kalın.